Adı Galatasaray'la anılan yirmi üç yaşındaki oyuncu Emil Breivik'i doksan saniyede anlatalım. Galatasaray'ın Molde ile oynadığı karşılaşmada sahada en çok dikkat çeken iki üç oyuncudan birisiydi Emil Breivik. Zaten daha sonra da menajeri Galatasaray'la görüşmeler yaptıklarını açıkladı. Bonservis ücreti ne kadar olur bilemiyorum ama hem genç, hem teknik olarak çok iyi, hem de kalitesiyle ilerleyen yıllarda kar getirerek satılma ihtimali yüksek bir oyuncu. Kalite var, o belli. Potansiyelli ama sonuçta her zaman böyle transferlerde risk de vardır. Breivik'e baktığımızda ilk kontrolü, pası, ortası iyi. Duran top kullanabiliyor. Zaten fiziği de gösteriyor. Güçlü, dayanıklı bir oyuncu. Top saklaması, soğukkanlılığı, temposu, dinamizmi, ön alan baskısı oldukça etkili. Bir de onu bu kadar göz önünde tutan şey Molde'nin iyi organize olmuş bir takım olmasından kaynaklanıyor. Orta sahada oynuyor. Sol iç koridoruna çok fazla kullanıyor. Ayrıca ceza sahası içi koşuları, yay civarında pozisyonlara girmesi, kilit pas denemeleri de oldukça iyi. Maç başına hücum aksiyonları iyi seviyede. Başarılı pas oranı yüzde seksen beşlerde. Ayrıca aşamalı geçiş dediğimiz topu belli bir miktarda rakip yarı sahaya doğru taşımaları da oldukça fazla yapıyor. Geçtiğimiz sezonlardaki savunma performanslarına baktığımızda Norveç Ligi'ndeki tüm oyuncular arasında en fazla top çalan, başarılı müdahale yapan, atak kesen oyuncular arasında. Transferi olur olmaz bilmiyorum fakat bu performansını üstüne koyarak sürdürmeye devam ederse Avrupa'daki birçok takımın da Emil Breivik'i kadrosuna katmak için yarışa gireceğine kesin gözüyle bakabiliriz.